Söyleyeceğiniz sözler sosyolojik açıdan bir şey ifade etsin. Belli prensiplerden kaynaklanmış ciddi bir şey olsun. Bütün gücü, kuvveti kehanetinden geliyorsa bu meselenin, bırakın rica ederim onu. O zat demiş, o zatın dediğini belli bir dönemde o sosyolojinin kanunlarına göre söylemiş. Allah ilham etmişse keşfen söylemiş. Fakat onun bugün ben talebesiyim diyen insanlar onun o rüyasını gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Vefasız gönüllerden hoşlanmıyorum ben. Var bizde öyle bazı kahinler. Nedir o, Avrupa'da bir tanesi var, sık sık konuşuyorlar. Nostradamus. Evet, eskiden ben onu 80'den evvel de hep duyardım onu. Meşhur yalancı, dünya çapında profesyonel yalancı. İki tane şeyi tutunca %98 yalan söylüyor. Aynen hadiste olduğu gibi. İşte o iki tane şey nasıl bir şeyse o 98 yalanı kapatıyor. Ve bazıları da işte aslında onu propaganda unsuru yapıyorlar. Yani müminin kuvve-i maneviyesini kırıyor. Bak herkes bizim Mustafa Hoca gibi çok tutucu, muhafazakar birisi bile o yalancının kitabından haberdar. Radyoaktif tesirinden müteessir. Alfadan, betadan nasibini almamış ama fakat gamanın kamaları altında. Yakında durup uzaklık yapmayın. Kurbetin hakkını verin. Şahi Geylaniler olsa bu dönemde bu fertlerin içinde bulunma arzusunu taşırlar. Onu Üstad da söylemiş. Allah'a hesabını vermeden emin olarak gürül gürül söylüyorum. Hazreti Nakşibendi olsaydı bu cemaat içinde olurdu. Herkesin de bildiği şeyler var. Oku oku sonra aptallık yap. Hoca sana demiyorum, sen benim gözümün nurusun. Bırakın ya kainleri mainleri. Allah. Zayıf insanlar için şekerleme onlar. Doğru çıkarsa. Hizmet edin. Gittiğiniz yerde insanların gönlüne girin. İnsan olduğunuzu göreyim. Üstadın talebe adına verdiği ölçü şu. Benim talebelerimden birisi bir beldede varsa ben o beldeyi kendi hesabıma fethedilmiş bilirim diyor. Bırakın hikayeyi. Söyleyeceğin